Bunu sen istedin Aliş. Anneciğim, ben çıkıyorum. Tamam aşkım. Aa, sorgu sual yok mu? Yok. Nasıl olmuşum? Çok güzel olmuşsun. <laughs> Görüşürüz. Selin Hanım. Evet. Şöyle buyurun. Ali nerede acaba? Ali Bey burada beklemenizi söyle. Ali? Selin? Ben böyle bir buluşma düşünmemiştim. Nasıl düşünmüştün? Ne bileyim... ...kafe gibi bir yer. Bugün burada bizden başka kimse olmayacak. Konuşacağız ve bir oyunu bitireceğiz. Bitecek, o doğru. Bana bir sürpriz hazırladığını söyledin. Eyvallah. İnan hoşuma gidip gitmeyeceği konusunda hiçbir fikrim yok. Ama önce ben konuşmak istedim. Konuşmayalım. Ne değişecek ki? Hiçbir şey değişmeyecek. Gerçekten mi? Daha ne söyleyeceğimi bile bilmiyorsun. Biz konuşmamız gereken her şeyi konuştuk Ali. Konuşacağım. Ama kelimelerle değil. yaklaştır sana yavaş yavaş kendi Al içine tekrar Derinine sakla kat Kısırgana Yalan söyleme Bak gözlerime Bitmiş olamaz Yokla ceplerini Aşk kırıntıları kalmış olmalı Aşk kırıntısıyla Doğmaktansa Tek başıma Aşk kırıntı Hayatta Paylaşacak Bir şey Arz ediyorsa Bir erkekle Bir erkekle bir kadın arasında. Yürürüm ipte Ağım yokken hem de Kop içim İnan çok çalıştım Bu kalpsiz dünyayı sevebilmek için Neyim vardı sanki Senden başka Hadi son bir kez Ceplerini yokla Aşk kırıntıları Kalmış olmalı Biraz Aşk kırıntısıyla Doğmaktansa Tek başıma aç kılırım Hayatta paylaşacak bir şey arttıyorsa bir erkekle bir kadın arasında.